Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte robotların yani e, savaşların modlarındaki ne yapabildiğini göstereceğiz arkadaşlar. Aşağıdaki modlardan birini eşleştireceksin. Hakimiyet, fener saldırısı, takım ölüm maçı, ilerleme. Arkadaşlar, yani istediğiniz bir şey varsa bu modlardan seçebiliyorsunuz. Bir de ben buraya kadar yapabilmiştim arkadaşlar. Bundan sonraları da vardı. Ama nedense bunlardan sonraları bitmiş. Takımlar son noktaya götürülmesi gereken bir yükün kontrolünü ele geçirmek için mücadele eder. Yükün kontrolünü ele geçirmek, yükün belirli bir parkur boyunca parkur yönüne, yönün, yönünde hareket etmesini sağlar. Son noktaya kadar ona eşlik eden veya savaş sırasında son noktaya doğru en fazla ilerleyen takım kazanır. Bu modda takımlar yok. Harita Ha, buradaki harita, haritadaki her oyuncu bir düşman hedefinin mümkün olduğu kadar çok düşman robotu yok etmek yok etmek. En güçlü olan kazansın. Avlanma alanı. Bu mod sınırlı bir süre için mevcuttur ve iki hangar ön ayarını kullan kullanılmana imkan tanır. Savaş durumunu kontrol et ve en iyi ödülleri elde etmek için özel görevi tamamla. Hakimiyete bakalım. Feneri ele geçirme, ele geçiren her fener düşmandan puan çalar. Puansız veya robotsuz kalan takım kaybeder. Dikkat, bu kuyruktaki eşleştirme süreleri eş, eşleştirmeye göre daha uzun olabilir. Robotlar üzerinde bırakmak için feneri ele geçir. Feneri ele geçir. Ele geçir. Ele geçirilen her fener düşmanda puan çalar. Puansız veya robotsuz kalan takım kaybeder. Dikkat, bu kuyruktaki eşleştirme süresi hızlı eşleştirmeye göre daha uzun olabilir. Bu, bu artık takım ölüm maçı. Mü, müttefiklerin koru ve düşmanlarını yok et. Yüksek puana sahip takım kazanır. Ancak düşman takımındaki tüm robotları yok ederse ne olursa olsun kaybedersin. Dik dikkat, bu kuyruktaki eşleştirme süreleri, süreleri hız eşleştirmeye göre daha uzun olabilir. İşte arkadaşlar, şimdi sizlere bu modları anlattım. Şimdi ben bu karakteri aldım arkadaşlar. Bu karakteri böyle şey yapabiliyorsunuz. Ne derler? Hani derler ki ben bir şekilde yaptım ama çok bilmiyorum. Bir de böyle değiştirebiliyorsunuz hangaradan. Hangara neredeymiş? Ha, bu buradan. Evet arkadaşlar, böyle yapabiliyorsunuz.
Ee, ben şimdi e, bu canını yenileyebiliyorduk. Ama sınırlı bir süreye kadar, yani öyle son böyle çok şey yapalım, sınırlı bir süre demeyelim de. Yani e, böyle bir yer kalıyor. İşte ondan sonra iyileştirme olmuyor orada. Size tanıtım yaptım. Size tanıtım yaptım arkadaşlar. Böyle bir video oldu şimdi. Ee, ben başka videolar da yükleyeceğim. Sadece videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla bilgi için Tarık Kuzey'in kanalına girip videoyu izleyip like atın. Bay bay.